Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün m c nokta aphernix nokta com sunucusunda Lav yükseliyor oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açıklamaya sunucunun adını koyarım. Siz de girebilirsiniz. bir nokta yirmi bir nokta sekizden başlayıp bir şey arasıydı. E, unuttum arkadaşlar. Ama bir nokta yirmi bir nokta yediden katılabilirsiniz. Öyle hatırlıyorum. Ben zaten şu an bir nokta yirmi bir nokta yediden oynuyorum. Gördüğünüz gibi şu an bekliyoruz. Şuradan bir kişi seçeyim. Çok param yok. O yüzden çaylak seçiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Bakın. Burada herkes toplanmış yani. Aphernix sonra Yusuf de. Tabii ki de skin sadece. Aa. Ha, başlıyor. Arkadaşlar başlıyor. Yazıyor chatte. Evet, şimdi şunları bir giyelim. Şöyle. Şöyle ilk başta benim taktiğim biraz odun kırmak. Çünkü odun kıracak vakte inmiyor madene inmekten. Madende demir topluyorsunuz işte. Arkadaşlar kömür var. Ne yapacaksınız kömürle? Blok yapabilirsiniz kömürü. Şuradan şunları da çevirelim. Biraz daha toplayacağım. Üst stek toplayacağım en azından arkadaşlar. Şöyle bu ağaçla beraber üst stek olur mu? Olur bence şunları kırarsam. Evet oldu. Şimdi bunlardan da biraz toplamam lazım. Ben şöyle şöyle topluyorum. Fazla oldu biliyorum. Ama toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Madene inip göğüs yapmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi P V P açılacak birazdan. O yüzden madene iniyoruz. Şöyle yol çeke çeke inelim de geri çıkabilelim. Hadi.
Evet. İniyoruz. Hem biraz blok da toplamış oluruz derken ilk madenimiz demir. Zaten bu arkadaşlar bize e, pişirilmiş halde geri geliyor. Şöyle. Aha. Çok şanslıyım bu el. on yedi tane yeter mi? beş, dört, dokuz, sekiz daha. on yedi, evet yeter. Şöyle çıkıyorum. Şu an bifteğimi yemeyeceğim. Biraz daha acıktığımda yiyeceğim. Şurayı kapatalım, kimse görüp görmez. Şimdi bir tane crafting table yapacağım. Şöyle şunu. Bir tane şu. Aa, dört tane oldu. Sıkıntı. Bot yapmam lazım. Bir tane daha lazım. Nereye kapattım ben? Şurayı kapattım. Hadi in. Kaç dakika? Son bir dakika arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. yetmiş beşten. Heh, bir tane daha. Tamamdır. Bir çıkalım şuradan. Evet, şuradan space'e basa basa çıkıyoruz. Orada şunu da kapattım. Bunu da böyle koyayım. Şş, yok o değil. Şş. Ha, aslında bir demir boş harcadık. Ha, otuz saniye içinde. yirmi altı aynen. Hızlı olmam lazım. Yeter mi? Yeter. Çık başla. Şuradan ağaça tırmanabilir miyim diyorum. Neyse. Ha, bir tırmanmayı deneyelim sonuçta. Boşa gitmesin. Ağaca tırmandım tepesine. Şuraya da tır. Şuradan devam edeceğim. Acıkmışım. Yiyelim bifteğimizi. P V P de açıldı. Şu an magma haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Aa, başladı. Lav oradan yükseliyor. Daha yeni başlayanlar var. Biz yükseğe çıktık. Aa, şu adama. O adama gitmeyeceğim biraz. Şu tarafa doğru. Gerçekten çok eğlenceli bu oyun. Sonra aslında şuradan devam edeyim. Evet, daha mantıklı olur. Herkes madende maşallah. Hiç odun toplayan yok. Şimdi biraz bu tarafa. Tamamdır.
Ben ilk adam şuna gideceğim. Aa, olta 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 var, olta var. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır ya. Arkadaşlar öldüm ya. Ben bu oyunda çok iyi değilim. O yüzden çıkacağım. Başka bir oyun oynamayı düşünüyorum. Portaldan geri dönelim. Şimdi aha. Parkur yapmayacağım. bir ve bir atacağım arkadaşlar. Ya da mesela yine oynayacağım. Başka oyun yok ki. Bir daha oynayacağım. Bir daha şansımı düşüneme, düşüneceğim. Ödüllerden ne var? Uy. Bayağı var yani. Niye ben giremedim? Bir daha sağ tıkladım. Evet. Şu an bir tane kit seçeceğim. En pahalı kit. Aa dur, yüz elli ya da bunu mu alsam? Bunu aldım lan. Vallahi aldım. Arbelet kitini aldım. Ha ha, hepiniz kaldırdım. Aa, Katalina da var arkadaşlar. Bak bu da Dream. Yes. Vallahi tanıdım ha.
Evet başlıyor. Hadi bakalım. Arbelet kiti geldi. Mükemmel bir kit. Ay. Ha evet, kapalıymış P V P. İlk hedefim Catalina. Biz takım sanıyor ama. Yes. Biraz odun toplayacağım yani. Şimdi takım olalım mı der büyük ihtimal. Tamam diyeceğim ama. Vallahi arbelet kiti almam çok iyi oldu ya. Lan niye gelmedi bunlar? Şu yerdekilerini kılar, kılarım. Şöyle şunu aldım. Şöyle. Hadi biraz daha toplamam lazım. Şöyle. Yani ya, çevir. Aferin. Oo, burada büyük bir ağaç var. Bunu da kıralım. Bundan bayağı gelir diye düşünüyorum yani. Bakın şöyle. Şöyle. Yapalım. Evet, bayağı topladık yani. Evet, bayağı topladık gerçekten. Şimdi bir madene inelim. Çete. Bakayım bir şey yazmış mı Catalina? Şöyle. Ya bir çakıl bir git ya. Sinirim bozdu. Aa demir. Çok şanslıyım. Biraz daha demir. Kaç demir? Şu demir. Şimdi yaprakları kesiyor olabilsem çok iyi yani. Aha demir. Evet, dokuz tane, on yedi tane lazım bize. Şu an bayağı topladık. on tane topladık bile. Yeter mi bu kadar ya? Yeter ya. Ne uğraşalım ki biraz daha. Bir tane göğüslük yapacağım, evet. Kalkan mı yapsam? Kalkan yok bende, doğru. O yüzden nasıl yapılıyordu ya kalkan? Unuttum. Böyle miydi? Ya kalkan nasıl yapılıyor? Ee tamam. Aa dokuz demirim kaldı. Bir tane de göğüslük yapar insan.
altmış beşten yükseliyor. Koş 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 koş. yetmiş beşe gelmeden koş koş koş. Tamam, P V P kapalı. P V P ne zaman açılacak ya? Son otuz saniye sonra galiba. Hadi. Gece doldu. Geceleri sis çöktüğünde şöyle şöyle çıkalım biraz. Yere düşersem biraz mahvolabilirim. Ha, P V P açılıyor sonunda. Sonunda be. Şuraya gideyim. Atladım şuraya. Düştüm düştüm ya. Düşmeseydim iyi olacaktı ama. Aa, P V P beş saniye kaldı. Orada görüyorum arkadaşlar. Ezan okunuyor. Evet, şöyle çıktım. Bu nasıl kullanıyoruz? Dur şunu. Kime sıksam acaba? Neyse, bu hazırda dursun. Ben şimdi devam edeyim şöyle. Birisine sıkacağım, bunu elleyeceğim birisine. Sonra birisini daha elleyeceğim. İşte öyle öyle devam edeceğiz. Bu kiti seçtiğim iyi oldu. Acaba ne zaman? Oha, oraya kadar çıkabiliyorsun. Şöyle biraz butterfly yapayım. Ha, bu kadar gelebiliyorsun. Şimdi biraz yaklaşacağım. Şu Catalina. Bay bay. Ah be. Şansımı denedim. Ama bir dahakine bu kiti seçmeyeceğim. Geliyorum ha, haberin olsun. Hayır, hayır. Nasıl? Ama on beş coin kazandık yani. Nasıl oluyor ya? Yani niye herkes beni eliyor? Bu oyunda ustalaşacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben bu oyunu her gün oynayacağım, ustalaşacağım.
Hadi ben niye giremedim? Girdim. Aa. Aa neden öyle oldu? Bir daha gireceğim. Bir daha tıkladım. Hani Katerina da var. Tamamdır. Başlangıç hangi barbar seçtim? Aa barbar. Bayağı iyi. Ender Pearl de var. Uy bayağı iyi. Ben bunu kullanmayacağım çünkü onu P V P için kullanacağım. Kaç bu? Keskinlik var. Aynen ben bunu kullanırım. Ben bunu kullanırım ama. Mükemmel bir kit. Ender Pearl da var. Bu sefer başka bir kit aldım mesela. Çok vaktim olmadığı için seçemedim. Madenci alacaktım yoksa. Yeter mi bu kadar? Yetmez ya. Toplayacağım daha. Daha toplamam lazım. Chat'te konuşuyorlar bir şeyler bir şeyler. İşte biz de, biz de kasılıyoruz o ara. Bakmıyoruz. Yeter mi ya? Yeter. Bu sefer dik ineceğim. Lav çıkabilir. Ama sıkıntı yok yani. Demir var bayağı burada. Ben şanslıyım ya. Maden konusunda. Bu sefer şeye ineceğim. Şöyle şöyle ineceğim. Ay sıkıntıya bak ya. Neyse burada var mı görebiliyor muyuz? Şöyle inelim bu, bu tarafa. Yok yok yani. Niye bu gözükmüyor? Aa gözükmüyor taktiğe bak. Şimdi getir bakalım şunu. Bir tane kalkan yapacağım. Bayağı iyi yani. Şimdi makas yapmayacağım. Makas zaten yaprak kesemiyorum. Kesebilsem çok iyi olacak. Neyse yine yapayım ba- bakalım. Olacak mı? Sef almıyorum. Hadi bakalım çık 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 çık. Nereden çıkacağım? Şuradan.
Aa, Aphernix'in canlı yayını izleyenler vardır büyük ihtimal. Şimdi demir var, demir var, demir var. Umarım kırılıyordur. Kırıldı. Ama harcadığım için say geliyor. Set geliyor arkadaşlar. Vallahi çok iyi şey var. Var ya, bu çok işime yarayacak. Çok hızlı kesebiliyoruz. Hızlandırıyor bizi. Şöyle içinden geçelim buranın. Geçmemiz lazım. Çünkü neden olmasın? Bayağı topluyoruz yani şu an. Tamam. Çıkabilmeye başlayacağım. Şimdi son P V P otuz saniye kaldı P V P. yirmi dakika kaldı. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim? Son el, son el. Umarım herkes izler. Şöyle. Aa, lav yükseliyor. Oyun başladı. P V P'de açık arkadaşlar. Şu elemana doğru gidiyorum. Butterfly yaparak. Eğer alanlarını açık bırakırsalar onlara elim yoruldu ya. Jitter click mi yapsam? Yok, şimdi yapamıyorum da. Bir daha. Şöyle şöyle. Aha, inşaat sınırı. Hayır dur. Hayır. Hayır. Attım. Aslında yere gidebilirdim. Yere gitsem zaten. Bir şeye bakacağım. Evet. Ben niye çıktım sunucudan? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni çok çok özleyin. Bye bye.